İnce de bunu yakalım.
Tamam. Yandı. Şurasını. Aa, happy birthday çıktı.
Ece pasta üflemelere doyamadı. <laughs> Merhaba deyin kızlar videoya.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz Ece'nin dün doğum gününü kutladık. Bunlar da hediyeleri. Ece dünden beri pasta üflüyor. Bunları videoda sizle birlikte açmak istedik. Ama Ece tabii pasta hediyesi vardı bir tane. Onu dayanamadı, açtı. Göster Ece onu. Üstünde mumlar var.
Mumu da var.
Ece yak bakalım. <laughs> Hadi üfle bir üfle.
Ben üfleyeyim mi?
Üfleyince alkışlıyor aslında ama Ece herhalde kuvvetli üfleyemedin sen onu.
Ben üfleyeyim mi?
İnci sen üfle bakalım.
Tamam. Dur ben üfleyeyim Ece.
Bence hediyeleri açmaya başlayalım biz. Ece hangisinden başlamak istiyorsun?
Tamam. Tamam. Tamam.
Onu bir gösterelim istersen önce. Evet, hediyemiz böyle. Bunu halası almış İnci'ye.
Ece.
Pardon, Ece'ye.
Ece.
<laughs> Yani zaten ikiniz birlikte oynayacaksınız.
Anneciğim makası verebilir misin?
Tabii makasımız nerede?
Şunu çıkaralım.
Göstermiyor.
Acaba burada ne varmış?
Orada neler var bir göster bakalım bize.
Bir tane tost makinesi.
Yaklaştır biraz.
Kahve. Bu ne?
Süt var galiba.
Evet.
Buzdolabını bana verin.
Burada süt var. Burada içecekler var.
Ece buzdolabının içini göster bakalım.
Buzdolabının içini göstereceğim.
Çok sevimli değil mi?
Bu da böyle ne güzel.
Ben şimdi bardağı yerleştireceğim.
Resimde ama galiba bir yerinden ışık ve ses geldiğini gösteriyor.
Açılıyor. Evet.
Fırının içinden. Bir fırına bir şey. Ha evet.
Aa.
İnci bak.
Pişirme sesi bu da.
Aa, burada tost makinesi de şey oluyormuş. Hemen bunu açmak istiyorum.
Ekmek kızartma makinesi o bence.
Evet. Ekmek kızartma makinesi. Şurada.
Şimdi dolabın içine yerleştireceğiz.
Açtım.
Hadi yerleştir bakalım dolabın içine.
Tost makinesi çıktı.
Dolabın, dolabın içine yerleştireceğim.
Ekmekler de çıkıyor içinden. Dur Ece şunları.
Bence bunu siz sonra yerleştirirsiniz. Diğer başka bir hediyeye geçelim şimdi.
Hayır.
Kızlar oyuncakları açtılar. Hadi Ece sen de tepsiye diz bakalım onları çıkarıp.
Evet. Aa anne bak, bunun içinde bir şey var. Bu ne acaba?
Onlar ne? Aç bakalım.
Ah, makas nerede Ece?
Burada.
Galiba bu da pille çalışan bir şey. Bak bakalım pil yeri var mı İnci?
Aa burada evet.
Var mı? Neyse daha sonra buna pil takarız. Bir tane de öyle bir video çekeriz çalıştırırken.
Şunu da. Aa makasa gerek yokmuş. Burada şekiller var. Müzik böyle müzikli bir şey.
Ben çok güzel yapıyorum.
Sonra burada bir kalp. Yıldız.
Ekmek. Ve bir tane daha ekmek.
Ece, sende hangi parçalar var?
Hı? Aa anne bak, bunu herhalde bu deliklerden geçirebiliyorsun. Hmm, bunu
Çadırı da açalım mı? Sonra oynarsınız, olur mu?
olur.
Hepsini bir gösterelim önce.
Tamam.
Hadi şimdi bir çadırı açalım.
Tamam. Şöyle de çubuklu çubuğunu çıkaralım. Aa burada bir
Bir sürü çubuk var.
Aa bu açılmıyor. Bunu nasıl açacağız? Şöyle açalım bakalım ne kadar büyük. Burada
Aslında bununla bahçede de rahatlıkla oynayabilirsiniz bu çadırla.
evet, burada kılavuzu var. Hmm. Prensesli.
İnşallah kolay kurabiliriz kızlar.
Evet.
Ben bunu, ben biliyorum bu nasıl.
Şöyle. Prensesin çadırı.
Anne buraya bir tane çubuk takacağız.
Nereye takacağız?
Buraya.
Ece de öyle çubuklarla uğraşıyor.
Çubukları takma yerleri olması lazım aslında.
Evet.
Bakayım.
Şuralarda galiba.
Şuralarda anne bay bay gördüm.
Yok anneciğim, çadırda olması lazım, çadırda.
Gördüm.
Şu alt köşelerde olabilir mi?
Evet, olabilir.
Anne gördüm ya ben görüyorum. Bana bir tane çubuk verin.
Anne içinde de olabilir.
Çadırımızı kurduk. Kolay kuruldu aslında, değil mi?
Evet.
Çubukları zaten iç içe geçmeliymiş. Ece sen ne yapıyorsun?
Bu şey.
Kapısını mı kapatıyorsun?
Evet. Ben bağladım, şuradan sabitliyorum.
Şöyle gösterelim çadırımızı. Bayağı büyükmüş içi, değil mi?
Evet. Hemen bu açtığımız oyuncaklarla bu.
İçini de bir gösterelim.
Tamam. Hadi Ece ciltlerini aç bakalım, şimdi gösterelim. Çok büyük içi.
İnci sen de gir içine.
Merhaba.
Bayağı büyük değil mi içi?
Evet.
Bir dakika, şuradaki iplerin amacını anladım, bir dakika. Şunu ha buradan geçirip herhalde bağlamak için şöyle.
Anne bak, burada da ipler var içinde. Evet.
Şuraya ver bakayım bir İnci.
Tamam. Şöyle.
Evet evet, hayır hayır, şu bak şu. Ha şu, evet. Ver bakalım.
Şurada içme.
Aynen.
Bağlıyorsun.
Burayı bağlayıp böyle pencere gibi yapıyorsun galiba. Ece artık içinden çıkmazsın çadırının. Beğendin mi? Bunu babaannesi almıştı Ece.
Bunu kim
Ece bunu kim
Evet.
almıştı?
almıştı sana?
Babaanne.
Evet, babaannen almıştı bunu sana. Hadi o zaman siz çadırın içinde oynamaya devam edin.
Tamam.
Videoya da güle güle diyelim artık.
Bay bay.
Görüşürüz. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Ne diyoruz videonun sonunda?
Plakayı.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Evet, aynen öyle. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.